Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hicaz cephesi. Elimde bulunmuş olan kitap Naci Kaşif Kıcıman'ın Medine Müdafası Hicaz Bizden Nasıl Ayrıldı adlı kitabı. Naci Bey Medine Müdafası'nda bulunmuş. Müdafaada zabitlik görevi icra etmiş ve bizlere ulaştırabilmiştir. Ben size bu kitabı anlatacağım bugün. Kitapta çok özel fotoğraflar var. Ben size Naci Bey'in kitabını okurken aynı zamanda fotoğraflarla baş başa bırakacağım. İsterseniz başlayalım. Osmanlıların Hicaz vilayetinde bir vali, bir de kumandanı vardı. Ayrıca bir de Beylerbeyi rütbesinde Şerif Hüseyin Paşa adında Mekke emiri bulunuyordu. İngilizler 4,5 asır hiçbir top ve tüfek sesi duymadan rahat rahat yaşayan Arapları ayaklandırmak ve Hindistan yolu üzerinde sembolik bir İslam İmparatorluğu kurmak için gayret sarf etmeye başladılar. Şerif ailesi kendilerini Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin evlatlarından sayarlar. Osmanlılar da bu sebepten ötürü onlara hürmet gösterirlerdi. Hepsi de İstanbul'da otururlar. Hüseyin Paşa, Haydar Paşa, Cafer Paşa vesaire. İstanbul Şurayı Devleti'nde azalık yaparlar, paşa aylığı alırlar, geçinir giderlerdi. Sultan Hamid Hüseyin Paşa'dan şüphelenirdi. Bir iki defa Mekke emirliği açılmış ve paşa bu vazifeyi istemiş. Fakat padişah onu Mekke'ye göndermemişti. Sultan Reşat padişah olunca o zamanın hükümet adamlarına sokularak Mekke emirliğini elde etti. Fakat kuzu gibi oturuyordu. Cihan Harbi başlayınca kımıldamaya başladı. İngiliz casusu Lawrence ile görüştükten sonra işi azıttı. İkinci oğlu Faysal'ı Şam'daki Cemal Paşa'nın yanına daimi delege gibi çalıştırmaya başladı. İlk zamanlarda Yemen'e yardıma gidecek askerlere verilecek silahlar işi, oralarda Osmanlıların Süveyş kanalına yapacakları taarruza babasının Hicaz'dan göndereceği gönüllülere verilecek silah işi ile uğraştı. Daha sonra Şam'da asılanların korunması meselesine parmak atmak istedi. Bu sebeple Arapların haklarını arayan bir ailenin adamı olmak istedi. Bu arada da Cemal Paşa ile yaptığı konuşmalarda babamdan şöyle mektup aldım, böyle yazıyor demeye başladı. En sonunda Hicaz gönüllülerini karşılamak bahanesiyle Medine'ye geldi. Medine mutasarrıf ve kumandanı Basri Paşa ile Fahri Paşa'yı yemeğe çağırdı. Bunları gafil avlayıp yakalayamayınca Cehennem Dağı'na çıktı ve ilk isyan kurşununu attı. Çünkü babaları ile kararlaştırdıkları isyan saati geçmişti. Faysal Medine cephesinde ağabeyisi Ali ile kardeşi Abdullah'ı bırakarak Kızıldeniz'de İngiliz harp gemisine atladı. Son taarruzda Akabe'den Şam yakınlarında Derra'ya kadar sokuldu. Faysal İngilizlerden önce Şam'a varmak ve onlardan evvel hükümeti ele geçirmek istiyordu.
İngiliz atlıları daha önce Şam'a yaklaştılar. Bu sırada 2 numaralı Cemal Paşa, Mersinli, Şam şehri ileri gelenlerini toplamış ve onlara Allah'a ısmarladık demişti. Biz gidiyoruz, hükümetinizi kurun. Onlar şaşırmışlardı. Bu arada Faysal yetişti. Fakat Fransızlar onun başa geçmesine mani oldular. İngilizler de Faysal'ı Bağdat'a götürüp Irak hükümetinin başına getirdiler. Sonradan toparlanan Iraklılar birkaç hükümet darbesinden sonra sülalesini kılıçtan geçirdiler. Emir Ali ağırbaşlılık yaptı. Medine'ye girmedi. Kardeşi Abdullah'ı gönderdi. Kendisi babası ile Mekke'de kaldı. Şerif Hüseyin artık işlerin düzeldiğini ve hayallerinin tahakkuk etmesinin yaklaştığını tasarlayarak artık İstanbul'u terk etmiş bulunan Sultan Vahdettin'i Mekke'ye davet etti. Vahdettin Asi Şerif Hüseyin'in davetiyle değil de halifesi bulunduğu Hazreti Peygamber'in Merkadı Mübarek'ini ziyaret etmek maksadıyla Mekke'ye geldi. Mekke çok sıcak olduğu için Taif'teki kumandanlık köşkünde misafir edildi. Bu sırada Sultan Vahdettin ile Asi Şerif Hüseyin arasında geçen müzakere ve münakaşalar sonucunda Şerif ve adamları tarafından Sultan Vahdettin'in halifelik haklarını Şerif Hüseyin'e devrettiği propagandaları şai oldu. Milliyetçi ve komitacı Araplardan pek az bir kısmı Şerif Hüseyin'in halifeliğini tanıdılar ve ona biat ettiler. Fakat bu arada ortaya çıkan şaya ve haberlerden kuşkulanan Sultan Vahdettin, Taif'i terk ederek Mekke ve Cidde yoluyla ve bir Mısır vapuruyla kanaldan geçerek San Remo'ya döndü. Artık Şerif Hüseyin'in keyfi yerindeydi. Ama felek Mustafa'ya yar olmadı. Abdülaziz Es-Suud Taif'e hücum etti. Medine kumandanı Fahrettin Paşa'nın beraberce Mekke üzerine yürümek teklifine karşı benim sınırlarımı Alman ve Avusturya imparatorlukları tasdik etmedikçe gelmem diyen Abdülaziz bu defa yalnız başına Asi Hüseyin hükümetini devirmek için önce Taif'i zapt etti. Hüseyin'in etrafındakiler Abdülaziz ile senin şahsi husumetin vardır. Sen çekilir ve hükümdarlığı oğlun Ali'ye bırakırsan Abdülaziz Mekke üzerine yürümekten vazgeçer diye tavsiyelerde bulundular. Şerif Hüseyin bu nasihatlara uyarak büyük oğlu Şerif Ali lehine krallıktan vazgeçti. Bu kararda hiç fayda vermedi. Abdülaziz Es-Suud Mekke ve Cidde'yi 3 gün içerisinde zapt ederek Hüseyin ve Ali'yi ve yardımcılarını Kızıldeniz'e döktü. Şerifler küflenmiş cembiyelerini, bellerindeki eğri kamadır bu, kınından çıkarmaya bile fırsat bulamadılar. Cidde'den Kıbrıs'a kaçtılar. Ölüleri bile gurbette kaldı. Allah mukaddes toprakları onların cesetlerine bile nasip etmedi. Bu suretle Şerif Hüseyin senelerce ekmeğini yediği Osmanlıların bedduasına çarpılmıştı. Emir Abdullah'a gelince, Mekke İbn-i Suud'a geçince Mekke'de tutunamadı. Kuzeye doğru kaçtı ve Amman'a yerleşti. İngiliz himayesinde Ürdün Krallığını kurdu. Uzun müddet İngiltere bütçesinden yardım aldı. Buna karşılık Hindistan'a geçen İngiliz uçaklarına üs vazifesi gördü.
Biraz istiklal sevdasına düşünce öldürüldü. İngilizler vurdurdular sözleri ortalıkta dolaştı. Yerine oğlu Tallal geçti. Tallal fikir ve sinir yorgunluğu sebebiyle akli muvazenesini kaybetti. Hala İstanbul'da Ortaköy Şifa Yurdu'nda tedavi görmektedir. Bu kitap 1976 yılında basıldığı için o güne göre düşünmek lazım. Yine büyük oğlu Hüseyin kral oldu. Bu da bütün iyi niyetlerine rağmen talihsiz bir meliktir. Çalışkanlığı, cesareti, atılganlığı, eklendiği semahat ve itidali sayesinde güçlükle ayakta durabilmektedir. İşte bütün hayaller yıkıldı. Şerif Hüseyin Paşa'nın kafasında büyüttüğü meşhur İslam İmparatorluğu yerine torununa minicik bir Ürdün kaldı. Demek ki halife ve padişahına haksız yere isyanını Allah affetmedi. Haksız yere isyan diyoruz. Çünkü çölde ve Mekke etrafındaki Arap kabilelerinin ne istiklalden ne de isyandan haberleri yoktu. İngilizlerden Hüseyin'e gelen altınlar beşer onar bedevilere dağıtılıyor, teklerine de yüzer kurşun dolduruluyor. Onlar da taşın arkasına saklanıp 2000 metreden Osmanlı cephesine kurşunları boşaltıyorlardı. Medine etrafındaki kabileler Osmanlılara sadıktılar. Medine Şam tren yoluna bomba koymak suretiyle sabotaj yapan casus Lawrence'ın adamlarıydı. Maan, Amman, Kerek, Salt, Dera'da sükunet vardı. Şam'da bütün isyancıların yekûnu 30-40 kişiyi geçmezdi. Ahali iş ve gücüyle meşguldü. Bütün şikayetleri oğullarının askere alınıp Erzurum'a, Edirne'ye gönderilmeleriydi. İstiklalci münevverler bile dilediklerini ancak ella merkeziye yani muhtariyete kadar çıkartabiliyorlardı. Bağdat'tan istiklal sesi hiç çıkmadı. Üst tarafı İngiliz altınının becerdiği işti. Daha doğrusu elimizi kolumuzu bağlayan Filistin hezimetiydi. Fahri Paşa'nın gür sesi kulağımda çınlıyor. Filistin cephesi bozuldu. Liman von Sanders Paşa gecelik pijaması ile kaçtı. Ne yapacağız kaşif? Hakikaten Fahrettin Paşa ile aramızda geçen bu en calibi dikkat hadise şöyle cereyan etmişti. Filistin cephesi bozuldu. Bir gece saat yarımda yatak odamın kapısı vuruldu. Açtım, Paşa'nın emir eri Mercan. Paşa Hazretleri sizi istiyorlar dedi. Giyindim gittim. Baktım paşanın kapısında hususi katibi ihtiyat zabiti İdris Sabih Bey de bekliyor. Beraberce paşanın yanına girdik. Fahrettin Paşa İngilizlerin teslim tekliflerini red için peygamberin minberine çıkıp hutbe okuduğu günden beri sol bacağına gelen şiddetli ağrılardan dolayı ayağını kanepenin üzerine koymuş, üzüntü içinde ikimizi bekliyordu. Kendisini selamlayıp oturduk. Ben paşaya yakın oturdum. Arkadaşım soluma oturdu. Paşa titrek ve ızdıraplı bir sesle konuştu. Acı bir haber aldım. İçime sığdıramadım. Acılarımı paylaşmak için ikinizi seçtim. Fakat söyleyeceğim haberler kalenin müdafasına aittir.
Hiç kimseye söylemeyeceğinize milli namusunuz üzerine söz veriniz, buyurdu. Her ikimiz birden söz veririz dedik. Paşa devam etti. Filistin cephesi bozuldu. Liman von Sanders Paşa pijamasıyla kaçtı. Şam telsizi elveda diye bağırıyor ve ekledi. Ne yapacağız Kaşif? Dedi ve tekrar sordu. Ne yapacağız Kaşif? Dedim ki, aman paşam bir dakika müsaade buyurun. Ne cevap vereceğimi şaşırdım. Paşa devam etti. Bana huruç hareketi mi teklif edeceksin? Cevap verdim. Ben erkanı harp değilim ama bu kadar askerin çölden Halep'e kadar götürülmeyeceğini bilirim. Paşa sordu. Öyleyse ne teklif edersin? Dedim ki, uzun muhasara günlerinde ben de düşünürdüm. Paşa kükrer gibi gürledi. Ne düşünürdün? Dedim ki, paşam şimdi saat 1. Yarın sabah saat 5'e kadar müsaade buyurunuz. Sabahleyin size yepyeni bir kanuni esasi getireceğim. Bu kanunla Medine'de muvakkat bir hükümet kuracağız. Askere bir beyanname neşredip isteyenler çıkıp gidebilirler. Benimle kalmak isteyenler bana yeter. Kalacaklara ev ve hurmalık verilecek diyeceğiz. İslam alemine telsizle ve elimizdeki gazeteyle El Hicaz gazetesi keza bir beyanname neşredip Peygamberin türbesi her Müslümana açıktır. Ziyarete gelenler silahlarını hudut karakoluna makbuz mukabilinde teslim eder. Dönüşlerinde geri alırlar. Her ziyaretçi bir altın harç verir. Bu askerin ekmek parasıdır deriz. Aynı şekilde telsizle padişaha bir telgraf çekip sulh muahedesi akdine kadar sizin bize, bizim size bir hayrımız olmayacağı için Medine'de muvakkat bir hükümet kurulduğu maruzdur deriz. Dedim ve sustum. Paşa bir sigara yaktı. Bir hayli düşündü ve başını kaldırdı. Yapamam Kaşif, dedi ve bu sözü bir kere daha tekrarladı. Paşam dedim, ben bu düşüncelerimi size arz ederken yapamayacağınızı tahmin ediyordum. Çünkü siz Osmanlı ordusunda ferik rütbesine kadar yükselmişsiniz. Askeri hayatınız tamamlanmıştır. Cenab-ı Hak'tan dilerim ki siz şimdi bir erkan-ı harp miralayı olaydınız. Paşa gürledi. O vakit yapardım Kaşif dedi. Şimdi düşünüyorum da o vakit ben bu fikri Erkan-ı Harp Yüzbaşısı İbrahim Bey'e açsaydım cesaret edebilir miydi? Bilmiyorum. Bu muhavere sonunda paşa biraz ferahladı. Çünkü bu suretle içini dökmüştü. Bir müddet sükût ettikten sonra tekrar söze başladı. Ve harici istihbarata baktığım için olacak ki gülümseyerek sen hariciye nazırı olmak istiyorsun dedi. Cevap verdim. Ben deniz hariciye nazırı olurum veya olmam. Bu zatı devletin bileceği bir iştir. Fakat siz mutlaka devlet reisi olacaksınız. Paşa tekrarladı. Bu işi yapamam Kaşif.
Netice, Arap Yarımadası'nda 9 Osmanlı vilayeti ile 7 müstakil sancak ihtiyar tarih yaprakları arasında kaybolup gitti. Evet arkadaşlar, durum böyle. Naci Bey'in anlattığı bizlere bunlar. Bunlar kaba hatlarıyla Hicaz cephesidir.